Bu pis su mu?
Evet. Yağmur suyunu birlikten yapın.
Tamam. Değerli Bornovalar, herkese iyi akşamlar. İZSU Genel Müdürümüzle birlikte Bornova'daki altyapı çalışmalarını denetliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay'la ortaklaşa yürüttüğümüz projede temel amacımız pazartesi günü 9 Eylül günü okula başlayacak çocuklarımızın bu yollardan durmadan güvenli ve konforlu bir şekilde servis araçlarımızın geçebilmesini amaçlıyoruz. Bu anlamıyla çalışmalarımızı 24 saat esasına göre yürüteceğiz. Altyapı çalışmaları burada Büyükşehir Belediye'miz tarafından yapılıyor. Yağmur suyu ayrıştırma projesi hem Bornova için hem İzmir için çok büyük bir şans. Önümüzdeki dönemlerde artık yağmurun bizleri rahatsız etmediği bir süreci hep beraber yaşayacağız. Biz de Bornova Belediyesi olarak süreci hızlandırmak için asfaltlama çalışmalarını 24 saat boyunca yürüterek 9 Eylül gününe yetiştirmeye çalışacağız. İşçilere merhaba diyeyim, geçelim abi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Finişeri kullanmayı öğrendim de daha bunlara geçemedik.